Bilişim Akademisi'nden herkese merhabalar sevgili öğrencilerim, değerli velilerim. Sizlere son günlerde neredeyse tüm öğrencilere yakın diyeyim, yani o kadar fazla ki çok fazla sayıda öğrencinin oynadığı bir oyunla ilgili bilgi vereceğim. on beş yıllık meslek hayatımda ilk kez böyle saçma bir oyunun çok hızlı bir şekilde okul ortamında yayıldığına şahit oluyorum. Evet, hepiniz duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür, öğrencilerin ellerinden okumuşsunuzdur bu oyunu, Kanlı Para oyunu. Birçok veli okula gelmeye başladı. Çocuğumun elinde değişik değişik tuhaf tuhaf izler var demeye başladı. Biz uyardıktan sonra, eğitimciler aileleri uyardıktan sonra, aa hocam ben hiç dikkat etmemiştim, benim çocuğumun da elinde böyle izler varmış, benim çocuğum da bu oyunu oynuyormuş diye okullara geri dönüt yapan birçok velimiz oldu. Evet, oyunu biliyorsunuz, bozuk parayı havaya atıyorsunuz, elinizin üstünde durduruyorsunuz, sonra onu parmaklarınızın arasında sıkıştırıyorsunuz, elinizle masaya bir yumruk vuruyorsunuz. Bu bütün bu hareketleri parayı düşürmeden yapabilirseniz kurtuldunuz. Eğer parayı düşürürseniz karşıdaki kişi parayla sizin elinize çok sert bir atış yapıyor. Üstelik gördüğüm kadarıyla bu öğrencilerden bazıları parayı sivriltiyor. Bakın, paranın ucunu sivriltiyor. Paranın ucuna tırtıklar yapıyor. Niye? Karşıdaki rakip arkadaşının eline daha çok zarar verebilmek için. Çok çok zararlı olduğunu söylemek lazım. Bir kere her şeyden önce bir öğrencinin kendisine zarar verecek bir oyunu zevk alarak oynaması çok ama çok psikolojik bir vaka olarak karşımıza çıkıyor. Hani hiç eline bir zarar gelmese dahi, ne bileyim elinde bir kırık çıkık oluşmasa dahi, oradaki lekeler birkaç gün birkaç hafta sonra silinecek olsa dahi böyle bir oyundan zevk alması öğrencinin gerçekten çok ama çok üzerinde düşünülmesi gereken psikolojik bir vaka diye tabir ediyorum ben bunu. Bunun yanında kemiklerde çatlama olabiliyor bu oyun sonunda. Bakın, el kemiklerindeki bir çatlama çok ciddi şeylere sebep olur. Çok geç iyileşir. Eklemlerde hasarlara sebep oluyor. Ve bunun yanında işte bulaşıcı hastalıklar, sizin oradan kan aktığında, kanadığında okul ortamında birçok bulaşıcı hastalık dolaşabilir. Kanla bulaşan bulaşıcı hastalıklardan bir tanesi kanınıza girdiği anda ömür boyu bunun çilesini çekersiniz. Dolayısıyla öğrencilerimiz biraz hani akıl ola başa gelecekleri bile göz ola dağın arkasını göre diye çok güzel bir atasözümüz var. Öğrencilerimiz bu kadar basit gibi gördüğü bir şeyin ileride başlarına ne kadar çok iş açacağını belki de bilemiyorlar ama çok ciddi bir sorun. Ailelerimizi uyaralım, çocukların ellerini kontrol edelim. Sevgili öğrencilerim, beni dinleyenler, lütfen bu oyunlarla oynamayın. Bir de şöyle bir şey varmış. Bu oyunu oynamak istemeyen öğrencilere ya sen ne kadar korkak birisin, ne kadar pısırık birisin diye onu sindirmeye, bastırmaya çalışıyorlarmış.
Sakın bunlara aldanmayın. Boş verin geçsin. Bu oyunu oynayan öğrencilerime çok ama çok üzülüyorum. Okullar bununla ilgili tedbir kararı almaya başladı. Birçok okul öğrencilerde el kontrolü yapmaya başladı ve bu konularda oynanmaması konusunda okullarda yasak getirilmeye başlandı diyelim ve bu tür oyunlardan umarım uzak kalırsınız sevgili çocuklar, değerli aileler. Lütfen çocuklarımıza bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.